Bilançolarda nelere dikkat edeceğiz? Borsa şirketleri için bilanço sezonu başladı. Bilanço, bir şirketin dönem sonu itibariyle fotoğrafını ortaya koyar. Yatırımcı ortak olduğu şirketten ne bekler? Yatırımcı, şirketin kazanç sağlamasını, oluşan gelirlerin artmasını ve mümkünse kazançların enflasyonun üzerinde büyümesini bekler. Peki, bunun için hangi bilanço kalemlerine bakmamız gerekiyor? Yatırımcı şirketin büyüdüğünü görmek ister. Bunun için öncelikle satışlardaki artışa bakacağız. Şirketin satışların büyümesi ilerisi için çok önemlidir. Kazançların sürdürülebilir olması, firmanın gelirlerinin büyümesinden geçer. Enflasyonun yüksek olduğu zamanlarda gelir ve kazançlardaki büyümenin enflasyonun çok altında kalması pek de istenen bir durum değildir. Asıl istenense enflasyonun üzerinde bir büyüme sağlanabilmesi. Şirketin satışlarından sonra esas faaliyet gelirlerine ve artışına bakacağız. Şirketin varlıklarını arttırması, aşırı borçlanmamasında fayda var. Varlıklarını, borçlarını, öz kaynaklarını, kaynak dağılımını inceleyeceğiz. Şirketin geleceğe dair bir sözünün olması beklenir. Bunun için de yatırımlarına ve yatırımdaki artış oranına bakacağız.